Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere arkadaşlar sosyal medya uygulamaları ve video düzenleme programları olsun Plus Premium uygulamaların tanıtımını yapacağım. Daha önce zaten böyle bir video paylaşmıştım. O videoda da sadece sosyal medya uygulamaları vardı. Şu an uygulama sayısı çoğaltılmış durumda. Hemen şöyle kısaca özet göstereceğim ve her uygulamanın ayrı ayrı videosunu çekeceğim sizlere ve sizler de her bir uygulamanın da bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Mesela şöyle örnek vereceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi on altı tane uygulamam var. on altıncı uygulamam bu. on altıncı uygulamadan sonraki atacağım video ise bunları kapsayan geniş bir video olacak, kısa video olacak, genel anlatımda bir video olacak ve sizler o videodan sonra da yaptırmak istediğiniz uygulamalarda bana yazarak U D I D kodunuzu alarak kayıt işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bu tabii ki de ücretli olacak, ücretsiz olmuyor maalesef ama bu özellikleri özellikle Instagram, WhatsApp ve YouTube Müzik, Spotify, YouTube bunlar muazzam bir şey ve bu uygulamalarda kaydınızı oluşturduğunuz zaman bir yıl boyunca kullanım imkanı sağlıyor. Sertifika üzerine bu işlem gerçekleşiyor arkadaşlar ve bir de zaten bu kayıtlar dolar üzerine kayıt işlemi gerçekleştiği için de hani fiyatlar da ona göre, bunun da bilgisini vermiş olalım. Mesela şöyle örnek vereyim ben size. YouTube Premium'u veya YouTube Müzik uygulamasına vereceğiniz parayı beş tane uygulamaya bedel ödeyebiliyorsunuz. Öyle örnek, yani örnek verebilirim sadece. Yani buradan beş tane uygulama seçebilirsiniz ve bana kaydınızı yaptırabilirsiniz. Kayıt yaptırmak isteyenler de şu an yukarıda çıkan WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirler arkadaşlar. Şimdi U D I D kodu nasıl alınır? Yani bu kayıt işlemi U D I D koduyla gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu U D I D kodu sizin cihazınıza özel olan bir koddur. Yani ben o kod üzerinde kayıt yaptığım zaman ve kayıt yaptıktan sonra size vermiş olduğum linkteki uygulamaları sadece siz indirebiliyorsunuz. Mesela aynı linki başka bir iPhone atın, indiremezsiniz. Yüklenmez, hata verir. Ya bu sistemin de böyle olması sadece birebir kişilerle irtibat halinde olmak ve verilen linki sadece karşı tarafın kullanabilirliğini sağlamak. Yani çünkü ben size linki verdiğim zaman diğer linkler de başka cihazlarda çalışırsa yani ücretli yapmanın da bir anlamı, bir mantığı kalmıyor ki sistem zaten başından beri bu şekilde işliyordu. Şimdi U D I D kodu nasıl alınır? İlk önce onu göstereceğim. İlk olarak Safari'ye giriyorsunuz. Safari'ye girdikten sonra show my U D I D nokta com yani bu siteye girmeniz gerekiyor. Bu siteye girdikten sonra tap to show U D I D yazıyor. Buna basıyorsunuz. Çıkan reklamı kapatıyorsunuz. Bakın benden profil yüklemek için izin istiyor. İzin ver diyorum. Profil indirildi dedi. Kapat dedim. Bunu artık yani Safari'den çıkabilirim arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey şu. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda en üst kısmı zaten profil indirildi yazıyor. Profile tıkladığınızda bakın profil yükle diyoruz. Şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi girdikten sonra şifremize girdik. Yükle dedik. Tekrar yükle diyorum. Gördüğünüz gibi beni Safari'de yeni bir pencereye attı ve benim U D I D kodum bu şekilde çıkmış oldu. Yani sizler şu şekilde bunu kopyalıyorsunuz.
bana WhatsApp'tan atıyorsunuz ve isim soyisim de atıyorsunuz. Hem U D I D kodunuzu isim soy isminize göre kaydetmiş oluyoruz ve bu sayede de ileride güncelleme geldiğinde yenilik açacağımız zaman isminiz ile U D I D kodunuzun eşleşip eşleşmediğine sistemden bakmamız gerekiyor hata olmaması için. Yani U D I D kodu bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Bütün cihazlarda da bu sistem, bu işlem çalışmakta, bilginiz olsun. Yani en güncel cihaz, bakın gördüğünüz gibi iPhone on dört Pro var elinde, iOS on altı kurulu, güncel sürümü kurulu ve gördüğünüz gibi ben bunları sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum. Bunların alt modellerini de destekleyebilir. Yani iPhone'da fark etmiyor arkadaşlar. iPhone bir de iPad'de de yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Mesela iPad'e WhatsApp'ı da kurabilirsiniz bu sayede. Eğer cihazınızda birden fazla Instagram uygulaması kullanmak istiyorsanız da mesela yine bu şekilde. Aynı şekilde WhatsApp'ı da ikinci bir WhatsApp olarak kullanmak istiyorsanız da yine bu sistem ile kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu şekilde U D I D kodumuzu aldık ve WhatsApp'tan bana şu an ekranda çıkan WhatsApp'tan, WhatsApp numaramdan bana bu U D I D kodunu atıyorsunuz. İsim soy isminizi yazıyorsunuz ve işleme başlıyoruz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki uygulamamız Snapchat arkadaşlar. Şimdi bizler buradan Snapchat'e girelim. Gördüğünüz gibi oturum aç diyor. Var olan hesabınızda giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden oturum aç diyorum ben. Şu an sorunsuz bir şekilde açtık. Gördüğünüz gibi profilim vesaire her şey burada. Şimdi burada fark ettiğiniz My Be diye bir bölüm var. Buraya bastığınız zaman böyle bir pencere sizi karşılıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki bütün her şey Arapça şeklinde yazılmış. Bu da bir ek ayarların olduğu kısım aslında, İngilizce değil maalesef. Bunu anlatacağım ben sizlere burada tek tek neyin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Ona göre aktif edebilirsiniz. Ya da sizler de mesela şöyle ekran görüntüsünü alın bu kısmın pencerenin. Daha sonra App Store'dan Yandex çeviriyi indirin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu örnek veriyorum. Bunu nasıl çevirebileceksiniz? Burada fotoğraf bölümü var. Buraya basarsanız almış olduğunuz ekran görüntüsünü şu şekilde seçip örnek veriyoruz. Bakın Arapçadan Türkçe'ye çevir diye seçmişim ve olduğu gibi çeviriyor arkadaşlar. Yani sizler de bu şekilde çevirme işlemini gerçekleştirerek Türkçe karşılığını neyin ne olduğunu da öğrenebilirsiniz aslında. Ama ben yine üzerinden özet geçeceğim buradaki özelliklerin ne işe yaradığı hakkında. Şimdi birinci kısımdan başlıyoruz. Şuradaki kısım arkadaşlar. Burası arkadaşlar birinci kısım kayıt düğmesi. Yani hikayelerdeki atılan fotoğrafları kendi fotoğraf albümünüze indirebiliyorsunuz bunu aktif ettiğiniz zaman. Yani paylaşılan snapleri indirebiliyorsunuz. İkinci kısımda arkadaşlar kaldırma düğmesi diye geçiyor. Kameradaki medya için yükleme düğmesini gösteriyormuş. Burada ben hemen önemli olanları zaten size göstereceğim ama dediğim gibi sizler ekran kaydı alarak, ekran görüntüsü alarak Yandex'ten çeviri yapıp sizler de ne olduğunu anlayabilirsiniz. Hatta ben çevirileri de zaten şu an ekrana koyacağım. Yani umarım okunabilirdir. Şimdi şu kısım arkadaşlar, bunu aktif ettiğimiz zaman karşı tarafa ekran görüntüsü alındı diye bildirim gitmiyor. Bunu aktifleştirdiğimizde böyle bir durumda var. Ve şurada arkadaşlar şu kısım, bunu da aktif ettiğiniz zaman sahte ekran görüntüsü bildirimi gönderme ekranını engelliyor. Şurada arkadaşlar aşağıya indiğimde şu şekilde burada sohbetler bölümü var. Gördüğünüz gibi burada sohbetlerle ilgili ayarlarımız var. Burada arkadaşlar birinci kısmı karşıdaki kişiye mesaj yazıyorken onun sayfasına yazıyor diye bir ileti gitmiyor. Yani bunu engelliyorsunuz. Yani siz yazıyorken bile ona yazıyor şeklinde bir bildirim gitmiyor. Yani size yazdığında bilmiyor. Ve bunu da aktif ettiğiniz zaman sohbetleri silmeyi durduruyor. Yani sohbetler silinmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Snapchat'te böyle bir şey yazdığınız zaman otomatik olarak siliniyor. Ama bunu aktif ettiğiniz zaman yazılanlar silinmiyor. Bilginiz olsun. Bunun bir altındaki arkadaşlar gizli mod diye geçiyor. Bunu aktifleştirdiğimizde sohbetleri okundu olarak göstermeden okuyabiliyorsunuz. Bunu da aktifleştirdiğimizde Bitmoji sohbetindeyken profilimizi gizleyebiliyoruz. Bu aktif olduğunda. Ve arkadaşlar bunu da aktif ettirdiğimizde sohbetleri otomatik olarak kaydediyor. Yani tüm medya sohbetleri otomatik olarak kaydediliyor. Bunda bilginiz olsun. Buradaki kısmı da aktifleştirdiğimizde sesli notları yüklemek için sesli not düğmesini eklemiş oluyorsunuz. Bunun bir altındakini de aktifleştirdiğimizde gönderilen veya alınan ekran görüntüleri sohbette görünür halde olacaktır. Ama bunu sadece siz görebileceksiniz. Karşı tarafta öyle gözükmeyecek. Bunu da aktifleştirdiğiniz zaman arkadaşlar sohbet çağrısı düğmesini, yani kişi düğmesini o sohbetler kısmından kaldırabiliyorsunuz. O orada gözükmüyor arkadaşlar. Buradan arayüz kısmına geçiyoruz. Snapchat'in arayüz kısmına. Bunu aktifleştirdiğinizde arkadaşlar Snapchat'in tüm geri dönüşler için devre dışı bırakıyorsunuz. Yani bir arayüz gelmiyor size, geri dönüşlerinizi bildirin gibi. Buradaki ikinci kısımda özellikleri etkinleştir diye geçiyor. Bu da tüm Snapchat deneyimlerini ve özelliklerini etkinleştirmeye yarıyor. Şimdi burada haritalarla ilgili bir ayar var. Bu ise arkadaşlar konum değişikliği için işe yarıyor. Hatta yer seçimi isterseniz de buradan siz kendiniz konumunuzu ayarlıyorsunuz ve siz o konumda gözüküyorsunuz. Böyle bir durum var. Yani normalde olduğunuz konum dışında bir yerde gözüküyorsunuz. Kısacası sahte konum atıyorsunuz bu şekilde. Bunu aktif ettiğiniz zaman buradan değiştirmeniz gerekiyor. Ve buradan aşağıda da arkadaşlar en son kısımda tüm ayarları sıfırlamak isterseniz eğer buna bastığınızda bütün ayarlar sıfırlanır. En baştakine tıkladığınızda evet demiş olursunuz ve uygulamadan atar ve bütün ayarlar sıfırlanmış olacaktır. Bilginiz olsun. Tekrar bir daha Maybe kısmına bastığınızda buradan yine en baştan ayarları yapmanız gerekecek. Ve dediğim gibi yani şu an benim size telaffuz edebilmem zor ama siz ekran kaydı alır da az önce gösterdiğim gibi Yandex çeviri olur ya da Google çeviri olur. Bu şekilde sizler de daha iyi anlamış olacaksınız. Yani ek ayarlar var. Snapchat bu şekilde kullanılabilir halde arkadaşlar. Yani bu şekilde kullanmak istiyorsanız bunu da listeye ekleyebilirsiniz ve sizler de o şekilde kullanıma devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamız TikTok olacak. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.